Merhaba arkadaşlar. Dışarıya çıkan Şila'mızın içeriye girme çabası. Şu an perdeyi çektim. Bakın yaptığı hareketlere. Şila, içeri mi girmek istiyorsun oğlum? Dışarıya su koyuyoruz bu yoğurt kovasının içine. Dışarıdan gelince içiyor. Buraya havlu bez serdim. Dışarıda gezince ilk önce ayağının çamurunu bez alsın diye. Şila. Oğlum, şu camın kirliliğine bakın, tırmandığı halde. Şu kirlere bakın dışarıdan tırmanınca. Bakın camın kolunu burayı kemiriyor. Dışarıya açtı. Gece yatarken bu çocuk kilidini kapatıyoruz. Yoksa camı böyle itiyor, açıyor. Evi buz gibi ediyor tabii. Biraz çabalamasını göstereyim size. Şila. Bakın bakın bakın. <laughs> Dışarıda bir tane cam kolu olsa dışarıdan açıp girecek. Şila. Oğlum. Ayın yirmi beşinde götürdüm. Kuduz aşısını yaptırdım. Bir de cip taktırdım. Hayvanseverler, bunu bilenler bilmeyenler var mı? Kaybolduğunda, birisi bulduğunda cipine bulunuyormuş. Yeni bir kimliğimiz oldu. Annem. Bakın böyle cam temiz kalır mı? Bakın. Şila. Gel oğlum. Şila. Bir de naz yapar, içeri hemen girmez. Direkt mama yemeye gider. Bugün gitmedi. Şila. Bak mama mama. Mama kabı dolu olduğu halde her gün mama kabını doldurtmak istiyor. Bakın orada kova var. Kovanın başını bekliyor. Bunlar da oyuncakları Şila'nın, kapak, gül. Gel Şila. Bu kadarcık da versem kandırılıyor. Bakın şimdi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.